Evet, merhabalar. Malum koronavirüs sebebiyle bizim de duruşmalarımıza katılmamız engellendi bir şekilde. Şu anda biz de ofiste bulunduğumuz bu sürede değerlendirerek size bilgi vermek istedik. Boşanma hususunda çok merak edilen, çok aldığımız sorulardan başlayacağız. Böyle aklıma geldikçe aslında size aktarmaya çalışacağım. Boşanma hususunda neler merak ediliyor, neler birbirine karıştırılıyor. Aslında son dönemde aldığım vakalardan da biraz esinleniyorum açıkçası. Çünkü çok uzun bir konu bu. Şimdi aldatmadan başlayalım. Aldatma ile ilgili soru geldiğinde aslında kuşkulandıkları bir hareket yakaladıkları durum oluyor genelde. Ben de diyorum ki bu aldatma sayılmayabilir. Nasıl? Şöyle, Medeni Kanun'da zina sebebiyle boşanma davası açmaktan aslında bahsediyoruz burada. Yani kişinin bana anlatmak istediği konu bu. Hani aldatma sebebiyle boşanma davası açabilir miyim sorusunu biz zina sebebiyle boşanma davası açabilir mi diye algılıyoruz. Bunun için bu kişilerin aynı otel odasında mesela kalmış olduğunu kanıtlıyor olmamız gerekiyor. Ancak bu aldatmaya ispat teşkil edebiliyor. Dolayısıyla bu biraz tabii zor bir durum bunun ispatı. Ama örneğin WhatsApp mesajlarını gördünüz diyelim. WhatsApp mesajlarını gördüğünüzde bunu kullanabilirsiniz. Fakat burada zina sebebiyle boşanma davası değil, kusurlu hareket sebebiyle genel hükümlerden boşanma davası açmanızı tavsiye ediyoruz. Yine bu süreci çok uzatmamanızı tavsiye ediyoruz. Yani siz bugün bu mesajları görüyorsunuz, sonra bir yıl, iki yıl sonra bize geliyorsunuz ve bize böyle bir vaka anlatıyorsunuz. Burada karşı tarafta tabii ki dava sürecinde şöyle bir şey söyleyebiliyor. Tamam ben aldattım ben bu kişiyi fakat kendisi beni affetti. Ve affettiği için artık bu vakaya dayanamaz diyor ve doğru bu tez. Tabii bizim de bu süreçte çok iyi müvekkilimizle bilgi alışverişini yapmış olmamız lazım dava öncesinde. Aksi halde davamız reddedilebiliyor. Çünkü mesela biz davayı açmış oluyoruz fakat müvekkil eşiyle aslında aynı çatı altında yaşamayı biraz da olsa sürdürüyor ya da kaçamak bir iki gün geçiriyorlar diyelim. Tabii ki eşi, yani buna kaçamak dediğimi yanlış anlamayın. Fakat bu bizim davamıza mal oluyor. Yani davamızı kaybetmemize neden oluyor. Aslında burada karşı taraf da belki bunu planlı yapıyor. O yüzden inanılmaz bir bilgi savaşı var burada. İki tarafın aslında avukatı birbirine işte bilgi veriyor. Fakat siz avukatınızla tam bilgiyi aktarmadığınız herhangi bir an, bir boşluktan faydalanarak davanız red aşamasına geliyor ve o birkaç yıl süren belki boşanma davanız bir çöp oluyor.
Karşı taraf avukatla temsil edildiyse bir de üzerine karşı vekalet ücreti ödüyorsunuz. Ve inanılmaz bir mağduriyet doğuyor. Tabii bizim için de bir üzüntü yaratıyor bu. Biz de davamızı kaybetmiş oluyoruz. Fakat burada dediğim gibi adım adım avukatınızla iletişim halinde olmanız çok önemli. Dediğim gibi aldatma hususuna dayanıyorsanız affetmemeniz çok önemli. Yine hiç boşanma davası açmadığınız tezinden gidelim. O çok karıştırılan yine konu. Bana işte 10 yıl önce şu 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 hareketi yapmıştı şeklinde bir tezle boşanma davası açamıyoruz. Dediğim gibi yine affetmiş sayılıyorsunuz. Yani hiç kimse 10 yıl önceki meseleyi affetmediğini iddia edemez, aynı çatı altında yaşamaya devam ettiyse. Dolayısıyla biz boşanma davalarını açarken güncel meselelerden, güncel kusurlu hareketlerden ilerlememiz lazım. Tabii burada nasıl bir sorun oluyor? Mesela kişi sizi yıllar önce darp etti eşiniz. Aslında darp ettiği için inanılmaz bir tazminat kazanma hakkınız ve boşanma davanızın çok daha kısa ve net bitme hakkınız var iken sonrasında af gerçekleştiği için yine tabii ki bir takım kusurlu hareketlerini siz bize aktarıyorsunuz. Mesela kaba davranışlar, işte ne bileyim ağızdan çıkan bir küfür vesaire olabiliyor bu genelde. Bunlar olduğunda yine tabii ki boşanma gerçekleşiyor ama elinizdeki doneler, elinizdeki deliller inanılmaz zayıflamış hale geliyor. Siz o güçlü delil varken hareket edip avukata gitseydiniz çok daha büyük bir kazanımla oradan çıkabilecektiniz. Ya da kazanım derken tabii burada boşanmalarda çok gördüğümüz bir şey, kimse anlaşmaya önce yanaşmıyor. Anlaşmalı boşanma tabii ki çok güzel tavsiye ettiğimiz bir yöntem. Çünkü eşler yıllarca bir arada yaşamış, bir aile kurmuşlar ve o tamam dağılmak zorunda kalmış. Ama burada bir çatışma, yani çekişmeli boşanma gibi bir çatışma yöntemi yerine tabii ki uzlaşma sağlanarak işte şu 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 hususlarda biz uzlaştık. Benim şu şu hatalı davranışlarım sebebiyle şu kadar tazminat ödemeyi de ben kabul ediyorum diyebilme noktasına gelebiliyor olması lazım eşlerin. Veya işte şu kadar nafakayı da veriyorum. İşte ya da çocuğun velayeti annede kalsın, ben buna tabii ki bir şey demiyorum. İşte tatil günleri, okulun tatil günleri şu günler, şu günlerde ben onu yanıma alırım. Diğer günlerde anneyle kalmasını kabul ediyorum diyebiliyor olmanız lazım anlaşmalı boşanmayı gerçekleştirebilmek için. Fakat gördüğüm kadarıyla anlaşmalı boşanma en başta hiç kimsenin yaklaşmadığı, çünkü herkes kendinin haklı olduğunu çok iddia ettiği bir şey oluyor. Başlangıç öyle oluyor. Boşanma davalarının başında taraflar kesinlikle uzlaşıya çok kapalı.
Ben bu noktada aslında tabii ki benim görevim bu değil ama aile terapisine gitmelerini şiddetle öneriyorum. Aile terapisi yolunu tükettikten sonra hem anlaşmalı boşanma için zeminimiz çok daha berraklaşıyor. Olmadı çekişmeli boşanma hususunda da tabii ki biz kişilere haklarını söylüyoruz. Yani senin şu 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 hakların var anlattığın tabloda ve bunu tanıklarınla ispat edebileceğin tabii ki den hareketle söylüyoruz bunu. Yoksa kesinlikle bize anlattığı, burada aktardığı şeyler tanıkla ispat edilmediği müddetçe hiçbir anlamı yok. Tanıkla ispat edebildiği kusurlu davranışlar var ise biz bir değerlendirme yapıyoruz. Burada ortalama bir tazminat hesabı yapıyoruz. Sen şu kadar tazminat alırsın, şu kadar nafaka alırsın veya hiç almazsın. Çocuklarına şu kadar nafaka alırsın ve çocuğun velayeti sana gelir ya da gelmez gibi bir değerlendirme yapıyoruz hukukçu olarak. Tabi burada mesela ben 200 bin lira bir şey çıkardım diyelim. Tabi bu arada boşanma tek başına hiçbir zaman değerlendirilmez. Siz bize boşanma diye geldiğinizde bizim aklımıza hemen mal paylaşımı davası da gelir ve hemen arkasından ziynet davası da gelir. Hemen onları da sorarız. Yani siz evlilik birliği içerisinde ne mal aldınız üzerinize, bunlar kimin katkılarıyla oluşturuldu ve yine ziynet eşyaları hususunda ziynet eşyaları kim için harcandı, ne oldu, şu an kimde durmakta, bununla ilgili delilleriniz nelerdir, düğün CD'leri, düğün videolarınız var mı, ne kadar altın takıldığına ilişkin bir tutanak oluşturuldu mu zamanında diye bütün bu soruları da arka arkaya sorduğumuz bir görüşme yaparız boşanma görüşmesinde. Dolayısıyla bu üç dava değerlendirilip ben bir maliyet çıkarıyorum genelde ve diyorum ki siz şu kadar lira alabilirsiniz davalarımızı yönettiğimiz ve sizin bize anlattığınız vakaları kanıtladığınız durumda ortalama olarak. Dolayısıyla artık ne olmuş oluyor? Kişi bilgilendi ve artık bir anlaşmalı protokol yapacaksa ona göre masaya oturacak anlamına geliyor bu. Veya hiç oturmayacak anlamına geliyor tabii ki. Yani burada neye pazarlık ettiğini biliyor olması lazım. Yani siz 200 bin lira alacağınız bir dosyada 5 bin liraya tamam dememelisiniz benim kanaatim. Ama tabii bu kişinin şartlarına da çok bağlı bir durum. Yani kişinin yaşı. Ben şimdi bir taraftan da tabii aktüerya alanında uzman bilirkişilik yapıyorum. Orada bir takım uluslararası tablolardan yararlanıyoruz. Kişilerin mesela evlenme olasılıklarının aslında istatistiksel olarak belli olduğunu görüyoruz orada. İşte boşanmışsa, çocuğu varsa evlenme olasılığının düştüğünü düşünüyoruz ya da yaşına bakıyoruz. Yaşı çok ilerlemişse ikinci bir evlilik yapma ihtimalinin düştüğünü düşünüyoruz. Bütün bu olasılıklar tabii kişilerin anlaşmalı boşanma veya çekişmeli boşanmayı seçmesinde bir etken. Yani siz ikinci evliliği planlıyorsanız ve biraz acele ediyorsanız evet anlaşmalıya tamam diyorsunuz hemen, ne kadar olursa olsun aslında tamam diyorsunuz.
Ama diğer türlü hiç ben düşünmüyorum bir daha evlenmek, davada ne kadar yıl sürüyorsa sürsün diyen bir kitle var. Aslında bu kitle azalıyor günden güne çünkü dava sürecine giriyor aslında çoğu kişi. Fakat girdikten sonra biraz işin detayını anladıkça bakıyor ki yavaş bir şeyden bahsediyoruz. Yani yargı sizin bugün talep edip yarın sonuç aldığınız bir yer olmayabiliyor. Acil bir durum yoksa tabii ki. Dolayısıyla bu yavaşlığı sezdiğinde ve aslında kendi kaderini hakime bıraktığını, işte oradan belki Yargıtay'a gidecek bir dosyaysa Yargıtay'a bıraktığını, işte bölge adliye mahkemelerine bıraktığını sezinlediğinde kişiler çekişmeli dava sürecinde de hadi biz anlaşmalıya geri dönelim noktasına gelebiliyor. Aslında ben bu anlamda öneriyorum çekişmeli dava açmayı. Çünkü en azından işi biraz daha ciddiye alıyor taraflar. Yani siz çünkü anlaşmalı boşanma protokolünü e-mail attığınızda tarafa lütfen işte bu e-mail'e dönüş sağlayınız. Hangi maddeler size işte şey yapıyor, imzalayacak durumdasınız, hangi maddeleri işte şerh düşüyorsunuz ya da değiştirmek istiyorsunuz, değiştirme talebindesiniz diye sorduğumuzda genelde hiç dönüş alamadığımız ya da çok umursanmayan, ben zaten haklıyım, ne yapıyorsanız yapın gibi bir tavır görüyoruz. Anlaşmalı boşanma taleplerimize genelde dönüşler çok ciddiye alınmayan cinsten. Ama biz ne zaman ki bir çekişmeli boşanma davası tanzim ediyoruz ve o zaman ne oluyor? Türkiye Cumhuriyeti, işte bir Ankara, bir aile mahkemesi tarafından bir evrak geliyor kişiye. İşte o zaman orada da yazıyor tabii evrak geldiğinde 15 gün 2 haftalık cevap süresi yazıyor ve onu alan kişi bu sefer avukat telaşla bir avukat bulma şeyine giriyor. Bu sefer artık bizi ciddiye almaya başlıyor. Evet diyor. Avukat hanım işte siz şu şu şartları söylemiştiniz. Ben de bir hukuki bilgilendirme aldım ve artık ben de biliyorum ki atıyorum sizin dediğiniz doğruymuş ya da sizin dediğiniz şu husus belki yargı yoluna gidildiğinde ispat edemeyeceksiniz. O yüzden işte biraz indirim yapmanızı talep ediyoruz gibi biraz daha mantıklı bir noktaya geliyor anlaşma şartlarımız. Genelde gözlemlerim bu şekilde. Tabii ekonomik boyutunu da paylaşalım. Yani burada tabii ki fiyat verecek değiliz ama hani avukatlık ücret tarifesi, asgari ücret tarifesi baronun tarifelerine bakabilirler. Ankara Barosu ücret tarifelerinde zaten işte boşanma davası için tavsiye edilen ücretler yer alıyor. Burada da göreceksiniz ki bakarsanız anlaşmalı boşanma davalarında avukatlık ücretleriniz de çok düşük hale geliyor. Çekişmeli boşanma davaları daha çetrefilli, daha yorucu olduğu için avukatlar için onlara takdir edilen ücret yüksek bir şekilde dizayn edilmiş. Dolayısıyla siz burada aslında ekonomik olarak da anlaşmalı boşanmayı tercih edebilirsiniz. Ama ne yazık ki dediğim gibi bu olmuyor. Genelde çekişmeli olarak başlıyoruz fakat anlaşmalıya dönüştürüyoruz. Tabii burada da artık bir savaş ilan edilmiş gibi bir profil ortaya çıkıyor. Yani siz bir takım doneler ortaya koyduğunuzda işte mesela iyi bir anne değildi dedik diyelim. Karşı taraf bundan inanılmaz rahatsızlık duyuyor ve o da size işte o da hiç iyi bir eş değildi, ailesine bakmazdı, hiçbir sorumluluğu yerine getirmezdi dediğini düşünelim. Şimdi bize göre aslında avukatlar için bu söylemler çok çok tabii ki incitici değil. Çünkü biz olayın tarafı gibi algılamıyoruz kendimizi ama olayın tarafları bu dilekçeleri gördüğünde duygusal olarak da büyük bir boşluğa düşebiliyor. Yani ben işte 20 yıl eş oldum bu kişiye fakat bana şimdi dilekçede böyle mi demiş gibi inanılmaz üzücü bir sürece girmiş oluyorlar ve bu sürecin bir an evvel bitmesini istiyorlar diye ben gözlemliyorum. Yine bunun dışında boşanma davaları şiddet temelli olabiliyor. Şiddete uğruyor kişi, bu sözlü olabilir, mesaj yoluyla olabilir veyahut da tabii ki fiziksel ve psikolojik şiddet olabilir. Bu tarz durumlarla da karşılaşıldığında boşanma davalarının yanında biz bir de koruma tedbiri istiyoruz kişiye. Ve bu koruma tedbirleri o kadar uçsuz bucaksız olabiliyor ki mesela erkek olan taraf için söyleyelim. Genelde çünkü kadını koruyan bir kanun, aslında bir ayrımı yok o şekilde ama gözlemlediğimiz olaylarda hani kadın tarafının şiddet gördüğü bir takım vakalarla karşılaşıyoruz. O olaydan bahsediyor olalım. Böyle bir durumda erkeğin üzerine tapulu bir mal olsun, yani ev ve orada ortak konut olsun. Ortak konuttayken şiddet uygulayan eşten bahsediyorsak bu eş kendi evi dahi olsa o evden derhal uzaklaştırılabiliyor ve kadına tahsis edilebiliyor ev. Ve bu süreç aslında bir süresi yok. Yani bu koruma tedbirleri dediğim gibi 2 ay 6 ay arası veriliyor ama bu koruma tedbiri sonrasında uzatılabiliyor. Dolayısıyla siz şimdi böyle bir şiddet vesaire uygulamadan 2-3 defa düşünün. Yani zaten kesinlikle şiddet uygulanmasını hiçbir şekilde biz tabii ki tasvip etmiyoruz. Ama hani bunun sonuçları çok çok ağır olabiliyor. Sonra hani aradığınızda ben şimdi ne yapacağım Eşime ben şiddet uygulamıştım, beni evden uzaklaştırdılar ve ben eve giremiyorum dediğinizde benim yapacak hiçbir şeyim kalmıyor. Hani hiçbir şey yok çünkü orada 6284 sayılı koruma kanunu gereğince eşe tesis ediliyor ev ve bütün o davaların sonlanmasını bekliyor. Sizin kendi evinizse de işte o paylaşılacaksa da vesairese de o evde oturmaya devam ediyor eş. O yüzden bu yani şiddet vesaire, psikolojik şiddet, fiziksel şiddette inanılmaz artık mahkemelerimiz hızlı, inanılmaz pozitif ayrımcılık yapıyorlar. Dolayısıyla bu durumların önüne hani geçin, bunları yaptıktan sonra ah ah şimdi ne yapacağım dememeniz için bilgi veriyorum. Dediğim gibi ne dedik? Özetleyecek olursak boşanma davamızı biz açarken vakalarımızı anlatıyoruz, kusurlu davranışları. Yargıtay genelde son bir patlak veren olay nedir diye bir bakıyor. Yani siz o yuvayı benim de bugün canım sıkıldı hadi boşanalım diye bozamıyorsunuz. Diyor ki yani seni artık sürdürülemeyecek hale getiren son vaka nedir? Ve burada büyük bir vaka arıyor aslında. Büyük bir vaka varsa ha tamam burada ben evlilik birliğini artık yıkabilirim diyor yargıda. Yani ben senin boşanma davanı kabul edebilirim noktasına getirmeniz lazım olayı. O yüzden de o vakaları dediğim gibi yaşandığında sıcağı sıcağına boşanma davanızı açıyor olmanız lazım. Yani ben bu vakayı yaşadım. Sonra gittim geri eve, yaşadık biz birlikte. Şimdi canım sıkıldı tekrar bu davayı açacağım diye bir şey yok. Her şey hani mantıkla örtüşür şekilde devam etmeli bu silsile. Dediğim gibi kusurlu davranışlar oluyor. Tabii ki ilkinde kimse evliliğini yıkmaz. Bu mantığa yatan bir durum. Fakat artık son bir olay oldu ve ben boşanmak istiyorum dediğinizde hemen akabinde dava açıyor olmanız lazım. Yine dediğim gibi dava açarken koruma tedbirine ihtiyacınız varsa bunu isteyebilirsiniz. Yine tedbir nafakası olarak nafaka isteyebilirsiniz. Ve bunun dışında da tabii şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi son dönemde bu kişisel verilerin korunması kanunu da çok popüler ve eşler birbirinin kusurlarını nasıl kanıtlıyor diye baktığımızda genelde hep bir telefonunu aldım baktım şeklinde bir şey anlatılıyor. Şimdi telefonu alıp bakma noktasında siz telefonlarınızı birbirinizin bakmasına rıza gösteriyor muydunuz? Yoksa siz hiç o kişinin izni olmadan o telefonu ele geçirdiniz.
Ve hatta onun işte mesela WhatsApp uygulamasını ele geçirdiniz ve oradan mı bütün bu bilgileri edindiniz? Bu çok önemli. Çünkü siz orada aslında boşanmakta kusurlu davranışı kanıtlıyorum derken savcılıkta hakkınızda bir suç duyurusu oluşturulmasına ve hatta sonrasında ceza almanıza kadar varan bir konuyla muhatap olacaksınız demektir. Bunu gözden kaçırmayınız. Dediğim gibi bir olayı ispat etmek buna mal olabiliyor. Bunu göze alıyorsanız tamam. Bazen ben söylüyorum. Yani diyorum ki bunu delil olarak sunmak mı istiyorsunuz? Bu kanuna aykırı. Hani buna ilişkin hüküm de tesis edilemez. Ben istiyorsanız ve muvaffakatınız varsa bunu sunarım. Fakat siz bu durumun sonunda ceza alabilirsiniz. Bütün bunlar çok kritik. O yüzden gerçekten el yordamıyla yapmamanızı tavsiye ederim. Kaldı ki tedbir nafakanız derhal bağlanacak ve onu zaten icra takibi yapacaksınız vesaire ve dediğim gibi o koruma tedbirlerini yenileyeceksiniz 2 ayda bir. Yani teknik detaylarla örülü bir iş boşanma davası aslında her dava gibi. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bir avukattan yardım alıyorsunuz. Ve bu şekilde bu süreci atlatabiliyorsunuz. Aslında avukatlar burada biraz da psikolojik destek de vermiş oluyor. Çünkü kişi belirsizliğe tahammül edemiyor en çok. En çok mesela kadınlardan çok duyduğum bir şey, çocuğumu benden alacak mı sorusu. Yani bunu bilmediğini düşünsenize, mesela o dava müddetince bu korkuyla yaşayan bir müvekkil düşünün. Çocuğumu benden alacak ve buna inandım ve benim böyle müvekkillerim var yani. Hani ilk başta karşılaştığımda bu düşünceden bir türlü kurtulamadı yani müvekkillerim. Onlara mesela sabırla hayır, bu çocuk senden şu şu şartlarda alınır, bu durumda alınması mümkün görünmüyor diye bir sürü açıklama yaptığımı hatırlıyorum. Yani bu sizi dediğim gibi psikolojik olarak da rahatlatacaktır. Biz size aşama aşama neler yaşayacağınızı anlatıyor olacağız. Davayı açtık, süreci ve adım adım dediğim gibi nelerle karşılaşacağınızı sizi hazırlayacağız. Ben